T C G PİRİREİS denizaltısının envantere giriş tarihi açıklandı. Reis sınıfı denizaltıların ilk gemisi olan T C G PİRİREİS için Aksaz Deniz Üssü'nde tören gerçekleştirilecek. Yeni tip denizaltı projesi kapsamında inşa faaliyetleri Gölcük Tersane Komutanlığı'nda devam eden altı adet Reis sınıfı denizaltı için kritik kilometre taşına ulaşılıyor. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları tarafından yapılan açıklamaya göre, denizaltılar için yirmi dört Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde bir tören düzenlenecek. Aksaz'da düzenlenecek Aksaz Tersanesi Komutanlığı açılış ve deniz platformları teslim töreni kapsamında T C G PİRİREİS denizaltısı hizmete girecek, Hızır Reis denizaltısı bayrak çekme ve seyir deneyimlerine başlayacak, Murat Reis denizaltısı havuz donatım faaliyetlerine başlayacak, yakıt iki üç dört akaryakıt